Herkese yepyeni bir One Man Squad bölümünden, yepyeni bir günden selamlar arkadaşlar. Erangel'dayız. Futbol karnavalı bölgesine geldik. Bunlar geleceğim yere gelmiyor herhalde. Şu arkaya inebilirsek. Kaç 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 kaç, ben geldim, kaç. Bunlar benim binaya geldi. Gel gel. Buradayım, burada. Bunun adamı var mıdır? Lan mermi yok. Ee, nereye gitti bu? Arka tarafa oynadı galiba. Lan. Öyle şeyler yapma. Şunu çektik. Bunun molotofu geçti mi? Sanırım geçti. Gördüm seni aslan. Şunu içeriye atacağım bilerek. O adam hala arkada bak. Nasıl kaçıyor bak. Bizde bomba çok. Güzel kaçıyorsun ama yakalayacağım seni şimdi. Lan mouse gitti zannettim de gitmemiş. Şu lazım. Vallahi mouse gitti. İnşallah ölmemişim diyecektim. Ölmemişim, çok iyi. Aa. Bana gelecek galiba. Silah değiştiremedim. Ha, benim moralim orada gitti yalnız. O kontrolleri kaybettim. Orada moral, motivasyon hiçbir şey kalmadı. Şu motoru alayım. Arkadaki futbol sahasına gidip lootumuzu yaparız. Oradan devam ederiz.
Hop, tam ortasına geldik de burayı açmışlar. Girmişler buraya. Ne var ne yok biz toparlayalım. Biraz mermi lazım bize. Ha, loot yaptığım şeye bak. Zamana bak. Ses aldım. Bot. Muhammed Muhammed yazıyor ama bottur ya. Oo, nasıl bir bot bu? Her şey var adamda. Direkt futbol sahasına, carnival bölgesine doğru gidelim. Orada halen adam vardı. Bulursak bu saatten sonra kill sayımızı oradan yükseltiriz. Başka yükseltemeyiz. Lan. Bu bot. Arabayı anca bulabildik arkadaşlar. Ta bot sahasından buraya kadar geldim artık. Siz hesap edin oyun ne hale geldi. Şurada bir soluklanalım. Etrafı bir keselim. Hey gidi benim sandık bu, bak belli. Gördün mü? Lan. Ha. Gel gel. Onu mu alacak? Ben alırım onu. Adam gördüm de. Müdahale edebilir miyim? Çıkar mısın oradan? Buradan çıkmamız gerek. Bu adam sandığı açtı mı ya? Lan. Bu beni vuran mıydı acaba? Bunu da kontrolleri gitmiş demek ki. Şimdi ayakkabımız yok. Böyle bir dezavantajımız var. Eskiden de ayakkabım vardı ya. Devam edelim. Adamların nerede olduğunu bilmiyorum. Ses aldım. Biri bana deniyor. Üstten mi deniyor bilmiyorum. Biri indi. Bunun abisi vardır ha yakınlarda bir yerde. Biliyor onu lootlamaya gideceğimi de ayakkabısı var mı diye geldim sadece. Kardeş ayakkabı. Bas. Lan ayakkabı hemen çalışmıyordu ki. Aa bak bu yakın. Görebilir miyim buradan seni? Hayır. Şöyle aşağıya oynayayım. Şu fırlatma rampasının oraya gitmem lazım. Oradan görebiliriz belki. Orası sislenmiş. Gördüm adamı. Bunu aldık ki kötü bir şekilde hallettik de diğer taraftakini de alabilir miyim acaba?
Baydık. Yaklaşmam lazım. Yaklaşmadık mı kaybederiz arkadaşlar. Hazır baymışken almamız lazım. Onun dayısı vardır oralarda bir yerde. Gördüm, gördüm, gördüm. Şunu bir bas. E, bir o, diğeri nerede? Yalnız buna göstermeden şu binaya geçeyim. Bunu alırsam bu binadan alırım. İnşallah bu bina da boştur. Her şeyi oraya atmış ya. Kardeş sen benim burada olduğumu nereden biliyorsun? O alanda. Allah'ını seversen ya. Görüyor musun buradan beni? Görmüyor değil mi? İşte. Doktor Strange. Adamın var mı? Tamam, ben seni kısaca oraya yollayayım gideceğin yere. Son bir kitim kaldı. O kiti de alan içine girerken kullanacağız. Alanı da göremiyorum zaten şuradan. Hadi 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 arabamıza gitmemiz lazım. Alan kapanırsa biz bayağı bir can şey yapmamız gerekecek. Doldurmamız gerekecek. Şu karşıdan oynayacağım direkt. Yüksek ihtimal öyle gidiyor alan. Hayır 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 hayır. Gir gir gir. Lan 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 öyle bir anda yetiştim ki. Çatışma var. Umarım sol tarafımda adam yoktur ya. Ucu ucuna yetiştik alana. Tamam, yeni alan bize yakın. Şunu bas. Kitimiz yok. Kitimiz yok. Kötü oldu. on iki kilimiz var. yedi kişi kalmış arkadaşlar. Maçı çevirebiliriz halen. O Doktor Strange bizi biraz bekletti. Oyaladı orada. Şuradan alana yetişmem lazım. Halen yedi kişi, demek ki takımlar kalmış. Ha, bu tarafa göstermiyorum. Az önce adamlar o tepedeydi.
Sese doğru gideceğiz. Yapacak bir şey yok. Araba var burada. Şimdi bunlar evlerde. dokuz metre var. Ya önümdeki eve ya da kayaya bir yere geçeceğiz artık. Oo. Yerim kötü, yukarıda da adam var. Üstteki anlamasın diye sıkmadım ya. Üstteki biraz avantajlı, beni net bir şekilde görüyor. Gördüm adamı bu arada. Bunun takımı var. Önümdeki adama da yerimi belli ettim. Burası iyi aslında. Şunu al dostum. O öldü. Oy, ikisini de aldık. Aa, adamı gördüm. Şu yukarıdaki bayılar ne oldu? Aa, bunu almam lazım. Keskin var. Keskin var. Keskin var. Onu alana bir... Aa, bayılttılar mı? Direkt öldürdüler. Bunları da almam lazım. İki kişiler. Tamam, bu baygın. Duvar arkasında galiba. Şöyle bir göndereceğim. Birazdan belli olur. Gördüm, gördüm, gördüm.
Bekle orada, bekle orada, sana farklı bir açı alacağım. Aynen böyle bir açı. on altı kill aldık arkadaşlar. Hasarımıza bakalım. O Doktor Strange dediğim Strange. Doktor Strange dediğim arkadaş bizi biraz oyaladı. Ona da yapacak bir şey yok. Ona takıldık diye killerimizi toparlayamadık güzel bir şekilde. Uzun süredir de zaten rank videosu çekiyoruz. Elimiz biraz böyle şey olmuş, paslanmış gibi diyelim. on altı kill aldık. Normal ortalama güzel bir maç. on altı kill iki bin altı yüz yetmiş üç hasarla birinci olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.